حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Ennehu yenbagî limen arâdel inkar el münker en yes'el evvelen anil hal. Bakınız. لأنه قد يظن ما ليس بمنكر منكرا. والدليل أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال ما هذه وإلا ستفهم هنا لك ستعلم فيها يظهر وليس الإنكار. Diyor ki ilk önce bu muskaları takan yahut da bu cincilerle uğraşan, yani uğraşan değil de gidip de yani bir şeyler sorup da ve söylediğini tasdik eden olan bir kişi ilk önce nedir? İlk önce yapacağı bunları nereden getirdiğini öğrenecek. Cinciye gittim. Gel bakayım cinci. Nerede sen bunları getirdin? Ki soramaz tabi. Ama bir mümin, bir Müslüman oraya gitmeyeceği gibi hadi gitti diyelim. Sorması gerekiyor. Sen neye göre? Zaten öyle soran olan bir kişi oraya gitmez. Kaldı ki o cinciyle uğraşanlar bir gün Allah muhafaza alimler diyorlar ki sürekli oraya gittiğin zaman o cinci sana bir muska yaptığı zaman cinin kalıntısı o kişide kalabilir diyorlar. Cinin kalıntısı. Mesela bir akrabam vardı. Ayağında şöyle bir göz çıktı şöyle. Bir sürü doktor dolaşmış. Demişler ki bunu ameliyat gerektirir. Ameliyat. Ameliyat. Başka bir çözüm yok. Bana dedi ki filan hocaya gideceğim. Gitme dedim. Ya gideceğim gitme dedim. Geldi ve gitti. Bir hafta sonra arıyor. Ya diyor amcaoğlu diyor. Yani abim gitti bu. Nasıl gitti dedim. Vallahi gitti. Kaldır ayağını dedim. Kaldırdı. Eseri kalmadı. Dedim ne yaptı? Dedi vallahi çizdi, üfledi, şudur budur. Ondan sonra gitti. Evet. Gidebilir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya İzâ ra'aytallâh ya'ti lel-abd alâ ma'âsîhi fe'lem ennehu istidrac. Günahlarına rağmen, şirkine rağmen, Allah'a isyanına rağmen bir kişinin eline bazı olağanüstü olan şeyleri gördüğün, yani görürsen bil ki bu istidraçtır. Hocam ne demek istidraç? Yani ey kulum, madem ki sen bu yola başvurdun, ben de bazı olan şeyleri sana veriyorum. Yap yapabildiğini. Ama ahirette bunun cezasını vereceksin.
Alimler diyorlar ki velev ki o hastalık o kişiden gitse bile gün gelir o cinnin kalıntısı o kişide kalabilir. Cinin kalıntısı çarpabilir. Ve sihirbazlar, cinle irtibat edenler öyle yapmıyorlar. Mesela Beykoz'da ünlü bir sihirbaz var, ismini bilmiyorum. Adamın açıklaması diyor ki cinler bana yardım etmedikleri zaman diyor bazen aman ya Rabbi bazen diyor Kur'an-ı Kerim'i kıçımın altına koyuyorum diyor ve ondan sonra cinler bana yardım ediyor. O zaman şunu sormak lazım. Sen nasıl bir Müslümansın da gidip ondan yardım biliyorsun? Değil mi? Nasıl bir Müslümansın ya? Allah'ın emretmiş olduğu şekilde neden Rabbine kulluk etmiyorsun? Neden yönelmiyorsun? Niçin? Vallahi biz dinimizi bilmiyoruz. Dinimizi bilmiş olsaydık bu tür şeylerle karşı karşıya kalamazdık. Bazı cinciler diyorlar biliyor musunuz? Mısır'da tövbe etmiş bir cinciye soruyorlar. Sen nasıl yazı yazıyorsun? Nasıl? Adam diyor ki tövbe etmiş. Diyor ki Allah'ın ayetlerini bir tabağa yazıyorum. Dinleyin bakınız. İyi dinleyin. Tövbe eden bir sihirbaz bunu söylüyor. Allah'ın ayetlerini diyor bir tabağa yazıyorum. Ondan sonra gelip onların üzerine bevle diyorum, yani işiyorum. Aman ya Rabbi. Ondan sonra o ayetler siliniyor. Ondan sonra cinler bana yardım ediyor diyor. Böyle yapan olan bir kişi kafir olur. Veyahut da Allah'ın ayetlerini bir tuvalete atıyorum diyor. Veyahut da Allah'ın ayetlerini tersten okuyorum diyor. Gördünüz mü? Böyle yapan olan bir kişi kafir olur. Dolayısıyla Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bütün bunlardan bizlere sakındırıyor. Kim bunlara giderse diyor ve söylediğini tasdik ederse diyor, 40 günlük namazı kabul olmaz diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Başka rivayette diyor ya fakat kefere bima unzile ala Muhammed. Muhammed'e indirmiş olan şeye küfretmiş olur. O da ne? Kur'an'dır. Kitaptır. Allah'ın kelamıdır. Dinimizi bileceğiz. Dinimizi öğreneceğiz. Hep birçok yerde dinimizi hikaye anlattılar bize. Şu filan şeyh uçtu, bu uçtu, şu uçtu, şu, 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 şu. Değil mi? Rabbinin tavsiyesi, Rabbinin sana mesajı nedir biliyor musunuz? İş kema emaraka rabbuka ve ahbaraka nebiyyuk. Allah sana nasıl emrettiyse ve Resul sana nasıl gösterdiyse bu şekilde yaşa diyor. Aksi halde bu insanların düştüğü hatalara düşmemek işten bile değildir. Evet. Diyor ki فَالْأَمُرْ فَأَمَرَهُ بِنَزْعِهَا لِأَنَّ لِبَاسَهَا مُنْكَرٌ وَأَيَّدَ ذَٰلِكَ بِقَوْلِهِ إِنَّ لَتَزِيدَكَ إِلَّا وَهْنًا أي وَهْنًا فِي النَّاسِ لَا فِي الْجِسِمِ فِي النَّفْسِ لَا فِي الْجِسِمِ. Bakınız, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine bu şekilde bileziği koyduğunu gördüğü zaman ve sordu, dedi ki ne bu? Dedi ki ya Resulallah bu bana uğur getiriyor. Hemen dedi ki bunu çıkar. Zira nefsinde bir şek veyahut da şirke götürecek olan konulara isabet etmiş olursun diyor Allah Resulü. Hemen uyardı diyor, bunu kaldır. Kaldır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. La tusibuke illa bin nefs. Nefsine zarar verebilir. Eğer bu sana uğur verecekse o zaman ne diye Allah duruyor? Ne diye Allah Tebareke ve Teala Resul gönderiyor? Ne diye? Öyle ya. Ne diye? Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu şeylerden sakındırıyor. Sakındırıyor. Sakındırmasına rağmen ya Allah rızası için, Allah rızası için canlı yayında aramayın lütfen. Allah rızası için. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem canlı uyarmasına rağmen o zaman ne diye bu şekilde bu yollara girmiş oluyorsun? O zaman bize düşen görev nedir? Kema emarana Rabbuna ve ahbarana nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem çizgisinden ayrılmayacağız. Aksi halde vallahi yevme la yenfa'u malun ve la benun illa men etallaha bi kalbin selim. Ne evlatlar ne mallar hiçbir şeyin fayda vermeyeceği olan bir zamanda sağ salim Allah'ın huzuruna gelen müstesnadır.
Naam. Müstesnadır. Subhane zil izzeti vel ceberut. Subhane zil mulki vel melekut. Subhanel hayyillezî la yemut. Subhanek. Kullu men aleyha yemut ve la yebqa illa zul izzeti vel ceberut ve huvel hayyullezî la yemut. Subhaneke ya Rabb. Subhaneke ya Allah. Ma abednâke hakka ibadetuk. Ma azzamnâke hakka ta'zimuk. Ma azzamnâke ya Allah. Ya Rabb. Entel ganiyyu ve nahnul fukarâ. Entel kaviyyu ve nahnu duafâ. La ilahe illa ent. Subhaneke inna kunna minez zalimin. Naam. La ilahe illa ent. Subhaneke inna kunna minez zalimin. Ma azzamnâke hakka ta'zimek ya Allah. Ma azzamnâk. El-eyyâmu tecri. El-eyyâmu tecri yevmen ba'de yevm. وهذا دليل على اقترابك يا ابن آدم على الوقوف بين يدي الملك الجليل. Günler geçici, aylar geçici ve bu en büyük delildir. Rabbinin huzuruna kavuşacağı günü beklentisidir. Allah Celle Celaluhu o günde bunlardan seni soracak. وهذا دليل على اقترابك يا ابن آدم على الوقوف بين يدي الملك الجليل. يعني الأيام تجري وتأخذ معها الشهور والسنين ويتقارب جيل بعد جيل حتى تتخلص الأرض من حملها الثقيل ليقوم الكبير والصغير والغني والفقير والعزيز والذليل للوقوف بين يدي الملك الجليل. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Kardeşlerim, o günle karşı karşıya kalmadan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu tür şeyleri uyarıyor. Sakın müneccimlere, falcılara, cincilere, Allah düşmanlarına sakın inanmayın. Kim bunlara inanırsa diyor, fakat kefere bima unzile ala Muhammed. Men ata arrafen ev kehanen fasaddaqhu bima yekul lem tukbel salatuhu 40 yevmen diyor. Başka ayette, başka hadiste diyor ya, fakat kefere bima unzile ala Muhammed. Kim bunları tasdik? Ya ben hocam gidiyorum ama tasdik etmiyorum. Sırf yani bilgi almak için gene, gene aynı kategori içerisine gidiyorsun. Ama cürmün daha az. Ya tasdik edersen? Geçenlerde kadın geldi, söyledim. İki tane muska gelmiş. Yapmış. Ne? Bu ne için? Ya bu diyor kayınvalidemle diyor tantana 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 bir sürü kavgalar var. İkincisi bu vesvese için. Dedim aç.
Ver açayım. Ne yaptım ne ettim vermedi ama baktım böyle bak dedim. Allah rızası için buraya gelmişken neden geldim o zaman? Bunları vermeyeceksen. Zordan yani aldım o şeyleri açtım. İnanın birçok cümle tartuş, fartuş, bartuş, kartuş, martuş. Yani tam tuş üzerine. Yani yem yeha, meksine, mermuş, devarmuş, şahsus, kepek, seteyüş. Cinlerin isimlerini adam çarpı çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve tılsımlı olan sözleri aktararak bir sürü orada yıldızlar. Nedir? Ya bu nedir dedim. Nedir bu dedi. Nedir bu? Ma enzelallahu bihi min sultan. Allah Celle Celaluhu bu tür şeylerle indirmiş değildir. Aldım ve bunları yaktım. Yaktım. Dedim ki senin devan sabah akşam Kul huvallahu ahad, felak, nas, ayetul kürsi, Bismillahillezî la yadurru ma'a ismi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Bismillah rabbin nas, eşfi ente şafi, la şifâun illa şifâuk. Ve buna benzer duaları ona söyledim, yazdım ve çekti gitti. Bu ya din bu ya, akide bu ya, inanç bu ya. Nedir ya? Eskiden bizde köyler biliyor. Şeyh Süleyman var. Gidip orada çabuk bağlayanlar, mum yakanlar, bilmem ne yok işte Şeyh Süleyman şimdi çıktı, çıkacak, uçtu, uçacak ne. Ben oradan böyle geçince böyle böyle yani sırtımı alıp yuvellûnel edbar nasıl böyle kaçardım oradan. Niçin? Şimdi uçacak, uçtu. Dinimizi hep hikaye olarak bizde tanıttılar. Ondan sonra geldiler 3-4 sene önce diyorlar altın mı bulmuşlar, kazmışlar, yıkmışlar orayı. Dinimiz hikaye dini değil. Dinimiz kâle validi, kâle ceddi, kâle fulan değil. Dinimiz kâle Muhammedin, kâle Allahu tebâreke ve teâlâ ve kâle Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. O açıdan Allah'ın emretmiş olduğu bir şekilde ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin göstermiş olduğu şekilde yaşayacağız. Ve inanıyorum ki bu şekilde yaşayan olan bir kişi minel faizin, minel muncin, minellezine yekulu lehum rabbuhum tebareke ve teala udhuluha biselam, udhuluha biselam, zâlike yevmul hulud. يتنعمون بالثمار على شواطئ الأنهار بإذن من الله العزيز الغفار. هذا ما وعد الرحمن، هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Allah Celle Celaluhu bu tür şeyler bizlere vaat ediyor. Ama bir şartla neiş kema emarana Rabbuna ve ahbarana nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle konuştuğumdan dolayı bana vay Vahhabi diyorlar, vay şudur bu. Ben Vahhabi değilim. Ben kema emarani Rabbi ve ahbarani nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem çizgisinde giden olan bir kişiyim ben ya. Yani bunları söyle eğer Vahhabi olacaksa evet ben Vahhabi. Ki Vahhabi'yle bir alakası, bir ilişkisi yok bunun.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yapmış olduğu fiillerdir bu. Geçenlerde birisine söyledim. Nerede diyor ilim aldın dedim ki Arabistan'dan. Sen diyor Vahhabisin diyor. Ne anlatsa ne yani ağzımızda kuş yakalasak adama yani kendimizi sevdiremiyoruz. Ne yapalım? Sevmez. Önemli olan Allah sevsin bizi. O açıdan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem terektu fikum ithnatan in temessektum bihinne lem tadillu ebede diyor. Ey ümmetim, size iki şey bıraktım. Bunlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe sapmanız mümkün değildir. Bu da nedir? El-Kur'an ve sünnet. Bir rivayette hablullah diyor. Kur'an, diğer sünnettir. Bunun dışına çıkmayacaksın. Çıkarsan işte el-Cebriye, el-Butriye, el-Abtariye, el-Yezidiye, el-Dürziye, el-Kuleyniye, el-Haseniye, el-Cevlekiye, el-İsmailiye'nin düştüğü hatalara düşmemek işten bile değildir. Düşmemek işten bile değildir. O açıdan bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Naam. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Naam. Ve ennel a'mal bil havatim li kavlihi lev mitte ve hiye aleyk. Fe'arrafe ennehu lev aqla'a an iqbalil mevt lem tadurruhu li'ennel insan İzâ tâbe kable en yemût sâr kemen lâ zenbe lehu. Bakınız. Diyor ki yani innel a'mal bil havatim, nasıl yaşarsan öyle ölürsün. O açıdan kardeşlerim Allahümme cealna husnul hatime dememiz gerekiyor. Nasıl yaşarsan bu şekilde ölürsün. İşte eğer diyor sen bu bileziği, sana uğur getiren olan bu bileziği çıkarmayıp da bu şekilde ölürsen diyor la tenfe'ake bel tadurruk. Çünkü sen inanıyorsun. Ey ya fulan limâzâ teda'aha? Kâle ya Resulallah yani lvehm, yani hem sıkıntımı gideriyor hem de uğur bana getiriyor. Bilmiyor. Hemen fedâke ebi ve ummi ya Resulallah. Bana doğruyu öğret diyor. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunları tıkır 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 bunları anlatıyor. Dolayısıyla kardeşlerim geçmiş zamanda işte o zamanda Allah Resulü aleyhisselatü vesselam aralarındaydı. Bir meseleyi bilmedikleri zaman gidip Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ne yaparlardı? Anlatırlardı. Ama günümüzde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yoktur. O zaman biz nereye başvuracağız? İlel Kur'an ve ile sünnet. Kur'an ve sünnete başvuracağız. Kur'an ve sünnet.
Bundan daha güzel ilim olabilir mi? Ben bazı derslere gittim, sohbetlere. Arkadaşlar sofiydi, tasavvuftu. İnanın dersin baştan ta sona kadar evliya şöyle, evliya şöyle, şeyhimiz böyle, şeyhimiz böyle. Bir ayet, bir hadis şöyle baktım en son zikrettiği ayet ve hadis en son 40 dakikalık bir ders yaptı. Hep şu evliya şu, şu böyle, şu gavs, şu bu şu. Ne ayet ne hadis, hep hikaye, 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 hikaye. İşte Abdülkadir Ceylani şöyle buradan böyle bakmış diyor, cenneti görmüş diyor. Ve anlatırlar, anlatırlar, anlatırlar. Neye göre? Heva ve hevesine göre. Hani Allah diyor ya, اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهُهُ هَوَاهُ. Gördün mü ya Muhammed? Şu heva ve hevesini din edineni, Rab edineni. Dinimiz heva ve heves dini değildir. Dinimiz kema emarana Rabbuna ve ahbarana nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem dinidir. Dinimiz bu. Aksi halde vallahi ahirette yakamızı, paçamızı kurtaramayız. O açıdan burada akidemizi iyi kavramak gerekiyor. Her şeyden önce akide. Bana diyorlar ki ya hepsi tevhid, tevhid, tevhid. Sen tevhidden başka bir şey bilmez misin? Ya kardeşim tevhidden daha güzel bir konu var mı? Bu kitabı bitireceğiz. Ama bu sene biter ama 2 sene bitireceğiz. Konu konu işliyoruz. Zaten tevhidi sağlam olan bir kişi kurtulmuştur. Kurtulmuştur. Ve tevhidi bozuk olan bir kişi ne yaparsa yapsın yaranamaz. Mesela her zaman söylüyorum, gene duymayanlar duysun, duyanlar da bir daha duysun. Kadın gidiyor namaz kılıyor, ibadet yapıyor, perşembe, cumartesi oruç tutuyor. Yani belki biz böyle değiliz. Kılıyor, kılıyor, kılıyor ama gidip ya Eyüp Sultan diyor. Ne istiyorsun? Diyor yani işte 4 tane kızım var, bir erkek çocuk ver bana diyor. La havle ve la kuvvete illa billah. Namaz kılıyor, oruç tutuyor. Nafiller, sünnetler ama gidip Allah'tan başkasından yardım diliyor. Gördünüz mü? Ne büyük bir musibet. Ne büyük bir musibet. Bu musibetten daha büyük musibet ne olabilir Allah için? Ne olabilir? Allah Celle Celaluhu yapmış olduğu bütün bu amelleri hebâen mensûra, menthûra, toz duman gibi savuracak Allah. Bütün ibadetleri kabul etmiyor Allah. Sırf Allah'a ortak koştuğu için.
Hocam bu cahil olamaz mı? Olabilir. Evet, o açıdan biz bunu tekfir etmiyoruz. Ama deriz ki bu kadının yapmış olduğu ameli küfürdür, şirktir. Ama kafir mi değil mi? O şartlar ve engeller kalktıktan sonra. Onu alimler yaparlar. Çünkü tekfir meselesi çoluk çocuk meselesi değildir. Tekfir meselesi alimlerin meselesidir. Ar-rasihune fil ilmi, ilimde derinleşmiş olanların meselesidir bu tekfir meselesi. Adam şimdi 2 ayet, 3 hadis biliyor. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Tıkır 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 insanları tekfir ediyor maalesef. Din öyle değil. Allah böyle emretmiyor. Vallahi dedim ki Ahmet Efendi kafirdir. Niçin? İşte gidip ölülerden yardım diliyor. E kardeşim ya sen bu adama gidip anlattın mı İslam'ı? Ha? Bunu anlattın mı İslam'ı? Bu adam cahil, cahildir. Ben inanıyorum ki namaz kılan olan bir kişi gidip Allah'tan başkasından yardım istemez, cahil olmasaydı. Cahildir bu adam. Al anlat. Anlat. Anlattın, kabul etmedi. Gene tekfir edemezsin. Niçin? Çünkü sen alim değilsin. Sen bu konuda yetkili değilsin. Bunu tekfir edecek tek merci alimlerdir. Çünkü tekfir meselesi çoluk çocuk meselesi değildir. Alimlerin meselesidir. Er-rasihune fil ilmi, ilimde derinleşmiş olanların meselesidir bu tekfir meselesi. Senin konun değil bu. Senin meselen değil bu. Sen anlat. Fezekkir innema ente muzekkir leste aleyhim bimusaytir. Hatırlat ey Muhammed'im. Senin görevin hatırlatmak, uyarmak. Sen onların başına zorbacı bir polis değilsin diyor Allah Tebareke ve Teala. Fezekkir fe inne zikra tenfa'al mu'minin. Hatırlat, kabul eder etmez. Etmez kendi bilir. Yekulu sallallahu aleyhi ve sellem men kâle li ahihi ya kafir fekad bâ'e bihim ahaduhuma. Her kim Müslüman kardeşine ey kafir derse o söz döner, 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 döner ve o kişiye isabet etmiş olur. Eğer o kişi kafir değilse. O açıdan dikkat edeceğiz kardeşlerim. Mesela ben işte oy kullandığım için bazı kişiler Müslümanlara faydalı olacak diye ben onlara oy verdim. Vay sen nasıl demokrasiye evet dersin? Sen kafirsin bana diyor. Yahu mübarek Müslüman, ben onu tekfir etmiyorum. Cahildir bu adam. Ya ben oy kullanırken demokrasi Allah'ın ayetlerinden, Allah'ın kanunlarından üstün müdür mü dedim?
Yok. Zaten öyle bir aptal, avanak bir Müslüman bulamazsın bunu söyleyecek. Bu adam Müslümanlara faydalı olacak diye ben oyumu gittim verdim. Sen kafirsin bana diyor. Yani o kafir dediyse ben kafir mi oldum? İşte kardeşlerim, ilim böyle cahil insanların eline geçerse olacağı budur. Rabbim Tebareke ve Teala bizleri tekfir belasından, tekfir fitnesinden korusun. Allahümme amin. Elbette mesela bir de şunu unutmayacağız. Mesela Yahudileri tekfir etmeyen kafirdir. Hristiyanları kafir etmeyen, tekfir etmeyen kafirdir. Yani kafirin kafirliğini kabul etmeyen biz kafirdir. Biz bunu deriz, iman ederiz. Çünkü Allah diyor ya eyyühellezine keferu. Allah diyor وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْاِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. İslam dininden başka bir din arayan, başka bir din kabul eden olan bir kişi Allah ondan o dini kabul etmeyecek din Allah'tır Tebareke ve Teala. Allah'ın kafir dediği olan insanlar biz kafir deriz. Ama sen kalkıp namaz kıldığı halde sırf ölülerden yardım istediği için hücceti oluşturmadan, onu İslam'a davet etmeden kalkıp sen bunu tekfir ederse vallahi cehaletinden başka bir şey gösteremezsin insanlara. Olan der ki ulan senin davetçi böyle diyorsa, beni tekfir ediyorsa ulan kafir de sensin, zındık da sensin, alır bıçağı saplar, gümbürtüye gidersin. Ne olacak? Amaç insanları tekfir etmek için değil. Amaç insanları kurtarmaktır. Ali Efendi, Mehmet Efendi kafirdir. Allah korusun. Benim elime ne geçti? Yani Allah Tebareke ve Teala cennette bana köşk mü verecek? Bana köşk mü verecek? Köşk vermediğine göre nedir? O zaman ben kendi çizgisimin dışına çıkmayacağım. Çıkmayacağım. Ben mükellef değilim. Kim tekfir edecekse gitsin, tekfir etsin. Ama bir ilim talebesi kalkıp bu tür şey yapıp insanı tekfir etmesi vallahi cehaletinden başka bir şey değildir. Evet. La ilahe illallah. Duralım, yarın yine burada kaldığımız yerden devam ederiz. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle affeyle. Yaşayanlarımızı hayırlar ihsan eyle. Son nefesimizde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah söylemeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi riyadan, şikaktan, kazadan, beladan, her türlü musibetten, beladan, ızdıraptan bizleri koru ya Rabbi. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva ihsan eyle ya Rabbi. Halis olmayan amelden, gelecek fitnelerden bizleri koru ya Rabbi.
Bize hakkı hak, batılı batıl olarak göster. Ya Rabbi, bu vatanı bize bırakan ecdadımızın ruhunu şad eyle. Allah rızası için harp etmiş askerlerimize rahmet eyle. Vatanımızı düşmanın çizmesiyle çiğnetme Allah'ım. Bizi vatansız bırakma Allah'ım. Vatanımıza bölmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi, askerlerimize yurt savunmasında havada olsun, karada olsun, denizde olsun, her yerde olsun onları güç ve kuvvet yardımını esirgeme ya Rabbi. Bizi kendinden başka hiç kimseye muhtaç etme Allah'ım. Bizi rahmetinden mahrum bırakma Allah'ım. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günde bizlere şefaat eyle Allah'ım. Ve bizi senden başkasına muhtaç etme ya Rabbi. Ya Rabbi, ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Günahlarımızı affeyle. Yaşayanlarımızı hayırlar ihsan eyle. Son nefesimizde la ilahe illallah Muhammedur Resulullah söylemeyi nasip eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillah.